Bulacağım seni Hakkı. Nereye gitti bu kağıt? Şimdi de bulunmaz. Ay, kızımı ayartmak ne demekmiş göstereceğim sana.
Babana gidiyoruz Yağmur'um. Sen de seviniyorsun değil mi? Artık hiç ayrılmayacağız. Sonsuza kadar mutlu olacağız bebeğim. Sen, ben ve baban.
Ah salak Türkan. Durur mu o kağıt bunca zaman? Atılıp gitmiş işte. Ne diye saklamazsın ki?
Heyecandan ölebilirim bebeğim. Babanın ne diyeceğini o kadar merak ediyorum ki. Sevinecek mi dersin? Belki de bana inanmaz. Yok yok, inanır. Beni seviyor o. Hem zaten şüphelenip durmadı mı? Hep senin baban olduğunu hissetti. Artık mutlu olma sırası bizde. Bunu hak ettik.
Ay. Of. Burada bir şey var. Buradaymış işte. Şimdi görürsün sen. Kızımı ayartmak neymiş?
İyi günler. Harun Bey'le görüşecektim.
Randevunuz var mıydı?
Hayır yok. Ama Eda derseniz...
Bekleyin lütfen. Kendisi şu anda toplantıda. Çıkınca haber veririm. Buyurun oturun.
Tamam. Çok az kaldı Yağmur'um. Birazdan babana kavuşacağız. Mutlu olmamız için her şeyi göze alacağım. Senin için savaşacağım, göreceksin.
Bu raporu şimdi aldığımız kararlar doğrultusunda mutlaka elden geçirin.
Peki Harun Bey.
Evet, bu kadar arkadaşlar.
Her şey tıpkı bir masaldaki gibi olacak Yağmur. Ben ve baban seni o kadar çok seveceğiz ki. Her günümüz birbirinden daha güzel geçecek. Az kaldı, dayan bebeğim.
Hadi aç şunu artık. Kaçamayacaksın benden.
Alo. Alo? Alo?
Kimsiniz?
Sana geldik Harun. Bebeğimizle birlikte.